Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün güncelleme geldi. Hatta dün geldi. Ama Zamani bugün geldi. Evet, tabii ki de alacak param yok. Ama zombi ve Challenger koltuğu alabilirim. Ama deneyelim. Ya Starbucks girişi olmuş ismi o deneme şeyinin. Evet. Atış efektleri bayağı güzel, hoş. Ve bayağı büyük gözüküyor bu. Hemen ultisine bakalım. Oo, bayağı güzel. Evet, şöyle bir atalım. Patlayış efekti yok. Animasyonu falan çok güzel. Ben zombiyi çok merak ediyorum. Ee, artı oluşturucu geldi. Ben rahatım. <laughs> Abi şartı çok güzel. Ee, bu arada Discord'da da gelmiyor, unutmayın. Ee, Amber da geldi. Amber'ı ben pek sevmedim ya. yedi yüz taş falan verilmez. Efsaneviye de değmez gibi geliyor bana. Bak size hemen bir TikTok videosu taktiği vereyim. Bakın buraya geliyorsunuz şimdi, hop. Bak çok güzel bir görüntü oluyor. Böyle yapıyorsunuz. Sonra bir K beğen. Hop şöyle yaptık. Yani böyle bir karakter. Ne hat hat hat. Çok garip sesleri var. Abi Kurt Adam'da yüz dokuz taşa, Cadı Shelly'de yüz dokuz taşa, İskeletor Piper'da elli dokuz taşa geldi markete. Baya güzel indirim. Tabii sadece Cadılar Bayramı'nda duracak. Hayır. Ee, baya güzel ya. Güzel güncelleme, ben sevdim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bu arada iki gündür video atmıyorum. <laughs> Niye atmıyorum ben de bilmiyorum. Video fikri yok. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.